Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım arkadaşlar. Transferleri atmaya karar verdim. Sebebini de birazdan açıklarım. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayferin Mutfağı kanalına abone olursanız açıklamalarda linki de var. Destek olursanız çok mutlu oluruz. Abone olan, destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben hastanede olacağım. İnşallah ikinci prensesimizi bekliyor olacağız. O yüzden dualarınızı eksik etmeyin. Bir süre video gelmeyebilir veya az gelebilir. Bu konuda da zaten birkaç videodur belirtiyorum ama burada da belirteyim. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bu arada ülkemiz evet maalesef birçok şehirde yangın var. Umarım en kısa zamanda söndürülür. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani ülkenin resmen ciğerleri yanıyor. Umarım en kısa sürede söndürülür arkadaşlar. Ve umarım bunları yapanlar cezalarını alırlar. Bir şekilde bulunup cezalarını alırlar arkadaşlar. Evet, bunlardan da bahsettik. Gündem biraz üzücü. Benim adıma da hem heyecan verici hem de işte böyle stresli zamanlar, dakikalar. Bakalım inşallah sağlıkla kucağımıza alırız ikinci prensesimizi, sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle notice kısmında şu yeni gelecek SDF'lere bir bakalım. Neden atmaya karar verdim? Aslında 3 adıma bir adım bedava, 150 dB yapsam 4. adıma atabilirim. Gelenler tahminler doğru. Rivaul ve Müller. Bakalım Rivaul'a. Rivaul non-Japon oyunculara %20 buff veriyor ve full body stand'i var. Staminanız ne kadar fazlaysa özel hareketinizin gücü, momenti o kadar fazla oluyor. İkili şutu var ve bunu Schneider'la çekiyor. Bu gerçekten kötü olmuş yani. Ne alaka Rivaul'la Schneider. 535 momentli bu arada, çok güçlü bir şut. S pası, S çalımı var. Atak 29.391, defans 23.941, fizikte 21.827. Statlar artık daha sonra belli olur ama belki bunları anlatamayabilirim ben mevcut içinde bulunduğum durumdan dolayı. Bond kısmında 2 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncular bulundurursanız 4.5 bond veriyor. Bu çok iyi. Direct Hotline Rivaul var. Nedir bu? Rivaul'dan pas alırsa forvetler %10 statları artıyor arkadaşlar.
Başka ne var? Stamina Killer. Matchup'a girdiğinizde rakibinizin staminasını %15 fazla harcıyor. Ve Rising Sun oyunculara karşı da %5 statları artıyor Rivaul'un. Güzel özellikler. Gayet iyi. Ve asıl beklenen adam Müller. Kırmızı geliyor. Non-Japon oyunculara 20 takım buff'ı var. İlginç bir yeni bir pasifi var. Long Feet ne diyor? When the GK goalkeeper kicks the ball to a teammate. Kaleci takım arkadaşına topu attığında diyor, it will go to the farthest teammate on your side. Yani kendi tarafınızdaki, yani kendi yarı sahanızda muhtemelen en uzaktaki arkadaşınıza gidecek top %100 ihtimal. Yani hani şöyle durumu şöyle izah edeyim. Mesela kaleci tutuyor, ulan bir degaj atıyor. Hemen ceza alanındaki adama direkt matchup'a giriyorsunuz falan ya diyorsunuz, ondan sonra sinirleniyorsunuz. Lan ata ata buraya mı attın diyoruz yani. Degajı vura vura buraya mı vurdun? Rakip yakaladı bizi, matchup'a girdik veya işte pas vereyim derken çıkamadık, kaybettik olayı var ya. Müller abi bir vuruyor veya <laughs> eliyle atıyor, el işareti var da. Degajı bir vuruyor. En uzaktaki arkadaşınıza gidiyor arkadaşlar. Main skill olarak God Hand Catch var. 500 momentli. Steadfast Catch var arkasından. 465 momentli. Yeşil Müller'de vardı bu da. A yumruk var. Bond'u 4 veya daha fazla kırmızı oyuncu bulundurursanız takım bondu diyorum. İşte 4.5 bond veriyor. Full body stand var bunda da. Stamina ne kadar fazlaysa özel hareketinizin momenti gücü o kadar fazla oluyor. Maksimum %20. Counter move var. Rising Sun oyunculara karşı statları %5 artıyor Müller'in. Matsuyama Killer'da diyebiliriz. Yani Matsuyama'yı engelleyecek bir kaleci geliyor. Çıkaranlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ve full power %15 hızlı doluyor. Başarılı bir kurtarış yaptığınızda. Evet. Bu şekilde analizi. Şimdi 150 dB yapsam aslında 3 adıma bir adım, 4 adım atabilirim ama Müller'in yancıları Akai bende var. Santana bende var. Gerçi çıksa maviye eklerim, güzel olur ama bir de Hino var. Yani bir tek Hino ile Müller. Diğer ikisi bende var. Hino ile Müller yok. Hino da şu an benim için çok elzem değil. Hala iş yapan oyuncu ama Müller çok iyi. Çıksa güzel olur ama 4.5 bond veren bir kalecim var şu an. Kalusias. Tabii ki Müller en iyi kaleci olacak muhtemelen. Ama çıkmayınca da çıkmıyor biliyorsunuz. Garantisi yok çünkü 3 artı 1. 3 adıma bir adım bedava. Hani hiç çıkaramayabilirsiniz. Bunu çok da yaşadım. Önceki fest transferlerde falan gördünüz zaten. Ha, garanti olmadığı için arkadaşlar ben bu kalan 100 dB'yi ikinci, üçüncü adıma atacağım. Dördüncüyü beleşe geliyor non-Japon. 29 dB kalır. 50 olur zaten o. Belki de transfer süresi bitene kadar 100 dB de yapabilirim. Belki iki adım atabilirim. Artık çıkar çıkmaz bilmiyorum, şansımıza.
Çünkü çıkarsa 5 dB'de de 50 dB'de de çıkıyor, çıkabiliyor. Bazen de çok dB'niz olduğunda çıkmıyor biliyorsunuz. O yüzden bazılarınız diyecek abi keşke 150 dB yapıp 3 artı 1 4 adım atsaydım Fest'te ama yok arkadaşlar ya, atmayacağım. Non Japonlara atacağım. Orada da çıkmazsa şansımız artık. Burada şimdi shop kısmında neyi göstereceğiz burada? Online işte yenilendi. Lig madalyası da siz bu videoyu izlerken yenilenmiş olacak. Şu an itibariyle 11 saat var diyor. Genelde hep aynı zamanda yenileniyordu ama herhalde ne yani ay 31 çekti diye mi? Bu ay 31 çekti diye mi aynı güne denk gelmediler? Neyse, online madalyalarda biz
それでいい？
ticket'ları alalım.
それでいい？
En güzel tarafı bu işin. Ay sonunda bunları toplamak. Çok güzel. Keşke Tamotsu'yu falan da verse burada.
それでいい？
Basıp basıp geçiyorsunuz. Basıp basıp geçiyorsunuz. Güzel oluyor.
それでいい？それでいい？それでいい？
Şu ligden de alınca SSR ticket'ı 10 ticket olacak. Onu da artık daha sonraki bir videoda atarım arkadaşlar.
それでいい？
Yine World Challenge geldi. Günde 5 maçtan kazanabilirseniz günde 5 dB alabilirsiniz.
それでいい？
Tamotsu'yu falan da kazanabilirsiniz oradan.
それでいい？それでいい？
Şunu da alalım. Burayı tamamladık. Lig madalyaları için bekleyeceğiz. Oyuncularda değişiklik var mı? Yok. 2 milyon 132 bin mi? O zaman şunu alayım ya. 400 bin gitsin, ne yapayım yani. İhtiyaç oluyor removal karta. Buradan alacağımız bir şey yok. Gerek yok. Buna da gerek yok. Çok var zaten. İhtiyaç duyarsak alırız. Evet arkadaşlar, şimdi ligde de bu arada durumumuz buymuş. S1'den A3'e düşmüştüm. A3'te şu an işte ucu ucuna gidiyoruz, bakalım ne olacak bilmiyorum. Son iki günde. Tekrar S1'e çıkabilecek miyim bilmiyorum. Çok sevmiyorum ama ben bu lig modunda otomatik, yani yapay zekayı sevmiyorum. Saçma sapan iş yapıyor. Alan dimdik gidiyor öyle, ne pas atıyor ne şut çekiyor filan. Kaptırıyor, geri alıyor, geri kaptırıyor, geri alıyor, geri kaptırıyor. Böyle bazen orta sahada kilitleniyor maç.
Evet, transferlere girelim. Müller kardeşim çıkıyorsan 50 dB'de de çıkarsın ya. Çıkmıyorsan da zaten 150 dB'de de çıkmazsın. Aslında şurada Matsuyama için atasım var ama zaten yetmez. O yüzden ben buradan devam edeceğim. Bakalım başka biriken ne var. Mikser'in 6 günü kalmış arkadaşlar. Dream Pot'un 9 günü kalmış. 9 SSR'ımız olmuş. SR 10 tane var. Bunları sonra atacağım. SR ile SSR ticket'ları. Mikseri de kullanmak lazım. İşe yaramayan SSR'lardan. Özellikle şu World Challenge bittikten sonra orada hep alıyorsunuz ya eski SSR'lardan. Boundary Break de yapabilirsiniz ama ben mikser atmayı tercih edeceğim onları. Evet, şimdi şuraya 2 more times atalım bakalım. Haydi bakalım, atıyoruz arkadaşlar. Gönderiyoruz. Gönderiyoruz. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Dupe olsa bile boundary break yaparız. Yeni oyuncular. Oo, chance yazısı çıktı. Michael. Tusu beraber vurdular. Diaz mı geliyor? Son çıkan Diaz'ı diyorum. Bakın bu sefer belirtiyorum da mavi son çıkan Rising Sun Diaz. Geliyor musun acaba? Geliyor musun acaba? Yok. Bundan daha önce çıkarmıştım ama kaymasını Fest'e eklemiştim. Şimdi bir daha geldi. 5'e 20 verenlerden bir önceki metadan. Neyse, bir kaymamız daha oldu. Sadece kayma mı vardı S skill? Ha, bir de S Flying Rush geç. Bir tane daha atıyoruz. Bir de free atacağız. Bu sefer 8.30 gibi atıyorum. 8.37 arkadaşlar. Daha öncesinde 7-8 arası atmıştım. Bayağı çıkarmıştık. Yine mi bulduk? Haydi bulalım. Haydi. Tüm takım çıktı. Verirsin bir tane. 2. Roberto çıktı ya. Bir de free adım atacağım. Bir de free adım. Aha. Blueno'yu da bulduk.
俺に向かってくるやつは全力で潰してやる。
Hadi bakalım. Bir full body. Oo. %40 mı? Tamam abi, direkt kadroda bu ya. Bondunu da uydurursak direkt kadroda. Gentile çıkar. Gentile bay bay.
Kayması yok ama ya. Şu var, bu da yani S kayması yok. Yine de bakalım. İyi, elimde olmayan bir oyuncu daha çıktı. Ve son adımı atıyoruz. Attığıma pişman olmadım. Buleno daha önceden de istediğim bir oyuncuydu. Çıkmamıştı. Bir adımı atıyoruz arkadaşlar. Müller'e de artık 50 veya 100 dB son günü atabilirim. Belki. Ah be. Free'de bulamadık. Free'de bulamadık. Maalesef buraya kadarmış. Olsun, Buleno'yu aldık. O da güzel. O da güzel. Bu bir SSR. He. Go to shop. Oldu. <laughs> Evet, Buleno'yu aldık ve o şekilde bitiriyoruz videoyu arkadaşlar. Diaz gelmedi maalesef. Yapacak bir şey yok. Kırmızısını çıkarmıştık yine 4 bond veren. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yukarıda yine kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Abone olan, destek olan tüm arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.